Haber Dilberciğim?
Çok çok mükemmel.
Hava çok güzel değil mi? Yazı getirdik.
Aynen. Ve kahvem de var başımda.
Canım arkadaşlarım benim.
<laughs>
Canım arkadaşım, kankam benim. Kankişim. <laughs> Süheyla ellerine sağlık. Valla çok mükemmel, mükemmel olmuş.
Afiyet olsun. Aynen.
Bayıldım.
Afiyet olsun.
Mina. Bizim salon dört müydü?
Ama ilk önce oradaki dizi...
Gördüm gördüm.
Anne.
Efendim.
Oradaki dizi bitecek, biz sonra gideceğiz.
Tamam hayatım, git sen. Biz buradayız. Sıkıntı yok.
Dedi. Aa, merhaba.
Ay korkudan kaçtı. Pis, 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 pis.
Pisi.
Gel.
Pisi pisi.
Pis, pis, gel buraya.
Baba.
Kaplan mısın sen? Pis.
Ya, dan kenalan sama ownernya,
Merhabalar. Yaza girmeden şu an e, Nisan'ın yirmisindeyiz ve ilk yaz meyvelerimizi yemeye başladık şu an.
you guys should go check it out. Bagus banget. It's kind of like this dan setiap di sini Jadi kalian bisa menyocokkan ke estetik rumah kalian.
Gerçekten karpuz, üzüm güzel. Çok beğendik.
If you guys follow any O G YouTubers, you know that every one of
Merhabalar. En sevdiğim kanalı izliyorum şu anda. Koreli bir bayan. Şöyle bitmek üzere neredeyse. Ve işe gitmeden keyfim. Çok severim. Çekirdek.
아, 진짜요? 몇 편에서 나와요?
Vazgeçemiyorum da.
아, 뒤에 나온대요? 아, 저기가 이어가. 아, 저, 저, 아, 섬이에요? 오.
Ben de mi acaba şunlar gibi vlog çeksem? Gerçi bunlar çok geziyorlar. Biz öyle gezemiyoruz ki maalesef. Neyse ben devam edeyim çekirdek çintmeye.
Tamam. Teşekkür ederim.
Tamam mı? Ben dizdim.
Tamam. Bekle.
Evet arkadaşlar, çok kötü bir deprem oldu. Biz saatlerdir dışarıdayız. Park dolu. Hınca hınç doldu şu anda parkların her tarafı. İnsanlar çadır kurmaya başladılar. Biz ne yapacağız bilmiyoruz. Dımdızlak çıktık öyle. Bekliyoruz bakalım. Allah yardımcımız olsun. Merhabalar, bizde durumlar bu. Çerçeveyi kurabildim ama maalesef bir türlü bulamıyorum ya da kafamı yoğunlaştıramıyorum. Bu arada bunları yeni aldım. Madame Coco'dan. Çok şıklar. Daha etiketlerini bile çıkartmamışım. Etiketleri de duruyor içinde. Bunun da aynı şekil. Şimdilik bu şekil kaybolmasın diye oraya bıraktım. Diğer biraz kalanı da orada duruyor. Ay, onun haricinde bir de şöyle güzel bir sepet aldım. Böyle. Onun da etiketi durmuş. <laughs> Onu da çıkartacağım. Burada kalsın. Anahtar falan koyuyorum buraya bu arada. Ve ondan sonracığıma size göstermiş miydim bilmiyorum. Şöyle bir şey. Nerede kalmıştık?
Ben onu
Şöyle bir şey aldım kendime. Bunu göstermiş miydim size hatırlamıyorum ama
Evet.
Evidea'dan almıştım bunu.
<laughs> Ben hayatımda bu kadar gülmemiştim.
Bir de şöyle bir şey aldım. Böyle.
Hep Allah güldürsün yüzünü.
Amin. Baba var ya.
Yavaş.
Anne.
Efendim.
Biz yüzümüzü boyadık Arya'yla.
Hı hı.
Tamam mı? Ben
Ve ben bu arada kolajene başladım. Markasını göstermek istemiyorum.
sonra mı?
Yoğurtla karıştırıyorum.
Sonra mı? Hı.
Tamam anneciğim, sonra.
Tamam.
Şöyle açabilsem. Evet, açtım kapağını. Şöyle içerisinde Ölçü kaşığı var. Ben bir ölçek kullanıyorum. Genellikle akşamları tüketiyorum. Eczacı arkadaşım o şekilde önerdi bana sağ olsun. Ben aslında normalde süt, yani sütle karıştırıp içmeyi tercih ediyorum. Ama işte süt evde kalmadığı için bu defa da yoğurtla tüketmeye başladım. Gerçi yoğurtla tüketince de güzel, fena olmuyor. Şöyle. Evet, şöyle bir homojen hale getiriyoruz. Ondan sonra da biraz bekledikten sonra tüketiyorum. Çünkü yoğurt soğuk, dolaptan yeni çıkarttım. Bu arada depremi bugün ikinci günü ve o korkuyu halen üstümüzden atamadık diyeyim size. Çok fena bir şey. Bugün marketten şunları aldım. Şöyle bir şeye ihtiyacım vardı benim aslında. Minik tepsiler, böyle işte kahve, çay yanına işte bir şeyler koymak için. Şöyle desenlerimiz. Bir de böyle var. Yine bundan ama aslında en çok beğendiğim benim şu model oldu desen. Bundan bulamadım. Neyse, bunlar da fena değil. Olmadı. Bunların üzerinde farklı bir değişim de falan yapabilirim. Ama böyle de kullanırım. Aslında gayet güzel görünüyor. Neyse, yıkadım, kurusunlar.
Demelik çiçekten buldum. Oldu mu? Güzel duruyor.
Farklı bir günden yine herkese merhabalar. Ay bugün teyzeme gittik. Oradan dönerken de şeyler aldım yine. İhtiyacım olanları aldım. Şunlardan aldım ikişer tane büyük banyo havlularını asmak için. Şöyle bir şey istiyordum. Şöyle göstereyim. Böyle üç gözenekli farklı bir şeyler pişirmek için. Şöyle tepsilerden yine gördüm. Bu bir öncekinin küçük versiyonları.
Böyle. Bir de şunu gördüm. Takımım altı olsun diye farklı modeller gördüm. Şöyle yumurtalıklardan istiyordum. Rafadan yumurta yaparken koymak için iyi oluyor. Şunu bilir misiniz bilmiyorum ama bu kot pantolonlar, düğmeler vesaire şeyler koptuğu zaman çıt çıt takmak için. Ve böyle bir sunumluk. Fiyatları da çok uygundu. Ay, isim veremeyeceğim. Çünkü bir tane, e, gerçi şunları A yüz bir'den aldım. Şunu ve diğerlerini nereden aldım? Yani şu ucuzcu dediğimiz yerler var. Onlardan aldım. Bir de iki tane tablo aldım. Onu da artık asarken gösteririm size. Ben şimdi bunları yıkayacağım, temizleyeceğim, yerleştireceğim.
Tam diye. Anne biz buraya üst taraftan mı bindik? Arkadaşlar ben buraya yeni geldim, hiç gelmemiştim.
Evet. Aynen.
Bana da biraz tuhaf geldi bu üst, üst taraftan.
Niye?
Evet. O yüzden alt
Üst kattan merdivenden.
ben alt tarafını ben alt tarafını görmedim.
Çok güzel bir yer değil mi burası? Söyle, sen ilk defa geliyorsun değil mi?
Ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar. Avenue'dayız yine. Yine mini bir turumuz olacak burada. Ufak bir turla tamamlayacağız. Ve ondan sonra vlogumuzu da sonlandıracağız burada. Mina. Buraya geldik. Hep diyorduk size.
Sushi.
Sushi yiyeceğiz hayatımızda ilk defa, değil mi? <laughs> Ela. Eloş'um ne yapıyorsun? Öpücük at kuzum benim. Kuzum. Aşkım. Çok tatlısın. Çok seksisin.
Evet, şimdi ilk denememiz.
Bismillah.
Sen verdin kızına kola değil mi?
He, verdim.
Dökmesin bu üstünüzü.
Azıcık ucundan ye bence önce.
Isıramıyorum.
Tut, elinle tut, bir şey olmaz.
Mina alışık, şuna batırman lazım. Ya Ela sana veremem lütfen.
Elinle tut, elinle tut.
Ela, Mina kolanı al kızım.
Güzel gibi ama değil.
Çubuğumu istiyor söyle ya. Ne? Sana verirsen ben neyle yiyeceğim? Ha, sen makarna istiyorsun.
Ne oldu? Beğenmedin mi?
Hadi söyle. Ha. <laughs> Ha. Al işte, hadi bakalım.
Normal makarna zannetti. At şuraya.
Şuraya koyacağım mecbur. Şimdi sıra bende. Bunların şimdi tadına bakacağız
Niye bu da mı?
O güzel.
sebzeli.
Teyze bu gerçekten kötü.
Tamam da şimdi öbüründen yiyeceğim de.
Ya.
Sadece bak.
Balık değil mi?
Yengeç.
Evet. İlk defa deniyorum arkadaşlar şu anda. Hayır, şuna batırman lazım.
Benim yediklerime bakın.
Hmm. Balık kokusu geliyor. Güzel.
Benim şeyim yediğim şey bu.
Wasabi?
Evet, güzel. Bir daha yemeyeceğim.
Vallahi Mine ona o kadar para verdim kızım, mecbur.
Sushi yeme.
Kız kardeşim hayatında ilk defa şu anda deneme yapıyor.
Sushi.
Ben beğendim, güzel, değişik. Yani ya wasabi koymuşlar arkadaşlar. Ben nasıl onu yiyeceğim bilemiyorum. Süheyla hemen ı yapmaya başladı. Hayır, güzel aslında, yut. <laughs> Sude o kadar çok sevdi ki yanağında bile kalmış. <laughs> Mina yiyeceksin kızım. Hiç kusura bakma. Para verdik o kadar. <laughs> Seni mi çekeyim? Heh, bak patates yiyor. Afiyet olsun. En güzel onunkisi.
Kere.
Evet. Arkadaşlar buradan duyuru. <laughs> Hayatımda ilk defa yedim, ilk ve son ve kendi evde yaptığımın haricinde başka hiçbir şey yemeyeceğim. Aynen öyle.
Ne oldu, güzel diyordu.
Bildiğin çiğ balık kokuyor. Başka bir şey.
Güzel diyordu teyze.
Zorla yiyorum vallahi. O kadar para verdim, bunları yemek zorundayım.
Teyze beni bir gösterir misin?
Şunun da çoğunu ben bitirdim. Bu kadar kaldı. Daha artık buradan gitmiyor.
Teyze hani güzel diyordu?
Buradan inmiyor.
Hani güzel.
Şaka yaptım. <laughs> Hadi Eloş'um gidelim. Hadi kuzum. Ne?
Yok. Ee, merhaba.
Çok yorulduk, mola veriyoruz şimdi.
Buradan sonra başka mağazada gezelim.
Çok güzel bir saat aldım. Ve sirkelik ve yağdanlık aldım. Ada tezgahımın üstüne. Perde aldım. Salonuma. Çok güzel. Ondan sonra yastık aldım. Yatak odam için. Örtüsünü almıştım. Yastığı yoktu. Bir tane uzun süs yastığı var.
Kolay iade ve satış sonrası destek hizmetimizle yanınızda.
Onu aldım. Onun Da eve gidince görürüz artık. Bizi buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kanalımızı sonlandırmak durumundayız.
Evet.
Evet. Ee, dolu dolu bir hafta geçirdik. Değil mi?
Evet.
<laughs> Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve burada hepinizi öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyoruz.
Bye bye.